Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber V S yapacağız kardeşimle. Kardeşim var yanında, beş yaşında. Başlayalım şöyle. Ben başlatalım. Hüseyin. Tabii telefonu kırmaz. <laughs> Hüseyin. Hüseyin, sence kim yener?
Ben.
Sen yenersin. Hüseyin iddialı konuşuyor arkadaşlar.
Ama ben çocuğum.
Hadi bakalım kim yenecek acaba?
Ben yeneceğim.
Ben iyi oynuyorum ama bakalım kim yenecek arkadaşlar.
Ben yeneceğim. Ben yeneceğim abi.
Bu arada bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Ben emülatörden oynadığım için biraz kötü oynuyor olabilirim. Normalde daha iyiyim yani. Şöyle. Bakalım nasıl geçecek maçımız.
Team match, let's go.
Şöyle bakalım. Bu arada arkadaşlar emülatörün ne olduğunu bilmiyorsanız yani bilgisayar üzerinden oynuyorum.
Ama.
<laughs> Tamam, ben sana birazcık izin vereceğim. Arkadaşlar böyle ilerliyor işte. Ben böyle oynamaya çalışacağım.
Aha.
Biraz ciddi oynayayım mı Hüseyin, yoksa ciddi oynamayayım mı?
Ben senin silahını aldım. Ama sen sıkıyorsun direkt.
Dur, hatta ben her şeyimi atayım. Kaskımı, yeleğimi atayım, öyle oynayayım. Öyle daha adaletli olur. Evet arkadaşlar. Hop, hadi be oynayalım.
Oo.
Valla ben sandıklarımı getir.
Evet arkadaşlar, geldim. Şöyle sıfırdan Hüseyin vurmuş galiba be. Nasıl tek yemedin ya? Hop şöyle. Tabancayla.
Tabanca, tabanca tek atacağım ben.
Hadi bakalım. Taramalı aldım.
Taramalı mı? Yok. He.
Ah.
Yok yersin.
Evet, beş üç arkadaşlar. Şu an liderlik bende.
Ben üçüm.
Acaba kim kazanacak?
Ben.
Şimdiden videoyu duraklatıp e, yorumlara yazın arkadaşlar. Sizce kim kazanır?
Hayır. Ya nasıl öldüm ya?
Şey.
beş yaşındaki birine yenilmek istemiyorum. Ya sen niye tek yemiyorsun? Üf, çok güzel vurdum arkadaşlar.
İyi.
Bakalım nasıl gidiyor.
İyi.
İyi izliyorum. Nasıl ölmedi ya? Yemedi.
Beğenmedim.
Ama öyle pusarak oynama ya. Gel işte. Korkuyor arkadaşlar. <laughs>
Neredesin?
Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın.
Ne korkması? Ben kafasını yerim ben. Kör oldum.
Aa, sen kör değil miydin?
Ölmedim. Dolabım nerede?
Neyse, kim kazanacak göreceğiz arkadaşlar. Siz şimdiden yorumlara yazmayı unutmayın. Bilerek kötü oynayacağım.
Ama
Seni, seni böyle yürüyerek vurdum ya. M iki yüz kırk dokuz.
vurma bir. Bak bir bana, neredesin? Nasıl da kandıracaktım.
Bakalım. Nerede?
Ehe.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Ehe.
Down!
Canı çok.
Reloading! Expired!
Şimdi size öldüreceğim, otuz dolayı seçeceğim.
Hayır.
Killing spree for the blue team!
Ama sen de haksızsın.
Tamam, ben biraz kötü oynayayım, haksızlık olur.
Cover me!
Hareket yapacaktım ya. <clears throat>
Oh, lütfen.
Hadi bakalım kim yeniyor göreceğiz. Burada gördüm sanki ama. Tuşlar çok karışık ya. Hiç mobil gibi değil.
Oh. <laughs>
Ee, nasıl olmadı? Çat.
Reloading!
Allah! Ya nasıl?
Cover me! Reloading!
Su sulayı yersin.
Hayır ya. <coughs>
Yersin.
Ama yine de ben yeniyorum arkadaşlar.
Hayır ben.
Yo, ben yeniyorum. on bire yedi. Yeniyorum Hüseyin. Hüseyin. Hüseyin ne ya? <laughs> Hüseyin. Hadi. Hop çok güzel. Hop geldi.
Hop geldim.
Hop.
Kafanı aç.
Hop. Hop ya. <laughs> Hüseyin iyi oynuyor musun sen? Ben bu kadar iyi oynadığını bilmiyorum sen. Ya Hüseyin A V M'yi bana sal.
Ben A V M'de çok iyiyim.
Aynen abi.
Ama sen mermi değiştirince.
Reloading!
Ya ben de tabanca alıyorum.
Yok.
Alayım ben şu. A V M nerede?
A V M artık sende yok.
Ya gelmiyor muymuş ya?
<laughs>
Neyse.
Yok.
Ya saçma saçma gülüşler yap. Neyse benim için sorun değil arkadaşlar. Onun için.
Benim için sorun değil. Benim için sorun değil.
Bağırma. Bağırma. Of çok güzel bir vuruştu arkadaşlar.
Öf ya. Çok kazanıyor ya.
Reloading!
Bak bana bak.
<laughs>
Benim için sorun değil. O.
Hop. Çok güzeldi.
Cover me!
A V M'yi artık senden alma zamanı geldi.
Arkadaşlar kimin yeneceği bence çıktı ortaya. M iki yüz kırk dokuz var şöyle. Alalım. Çok sevmem M iki yüz kırk dokuzu.
Reloading! Cover me!
Ama kalsın. Neyse ben çok fazla abartı şeyler yaptım.
Oha.
Bunu da atıyorum.
Abla şeyler
Her şeyimi atıyorum abi.
yaptım sen.
I need a weapon. Reloading!
Tabancayla oynayacağım arkadaşlar. Bir süre tabanca oynayacağım. Tabancayla oynayacağım. Hop.
Cover me!
Sen abarttın ama.
Hayır.
Killing spree for the blue team!
Tamam, ben iyiymişim demek. Ama Hüseyin kazandı.
Hey, kafanı kırarım.
Kafam kırdı. <laughs> Hüseyin çok ee, şey böyle.
O A M V'yi de alacağım senden.
Nedir o? Ya ben bu. Heh. Biraz sinirli gibi.
Ha, Hüseyin, Hüseyin için kaskı da attım arkadaşlar. O kadar iyi bir abiyim.
The red team doesn't have a lot of time left.
Görüyorsunuz. Hüseyin şu an bana ekran bakıp ekranımdan bakıp şey yapıyor. Nerede olduğumu tespit ediyor.
Cover me!
Hüseyin biz görmüyoruz bu arada.
Ya ama ben de bakıyor.
<laughs> Tamam tamam özür dilerim.
Şimdi senin kafanı kıracağım.
Reloading!
Blue team victory.
Ha, Victor.
Ya ama sen kazanıyorsun.
Tamam tamam bir elde gel.
Cover me!
Evet arkadaşlar, ben kazandım. Ee, şöyle bir lobiye davet edelim Hüseyin'i. Hüseyin size e, görüşlerini söylesin. Şöyle davet attım.
Dur.
Ya uyumsuz kademe ne alaka ya? Evet Hüseyin.
Ne?
Ee, arkadaşlara nasıl bir maç olduğunu anlat bakalım.
Dur.
Hadi sessizce söyle. <laughs>
Ya sen.
Ya utanıyor. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Yok.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, öbür V S için like'lara basın arkadaşlar. Ee, iyi günler.
Abonelere de.
Abone de olun evet arkadaşlar. Bildirimleri de açın. Ee, bu kadar. Görüşürüz arkadaşlar. İyi günler.